Benim elemanlar burada. <laughs> Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım. Aslan parçaları. Baba zaman. Gelin bakalım. Tamam, tamam, tamam. Hadi bakalım. Heh. Acıktınız mı siz? Acıktınız mı? Hadi bakalım. Yavaş yavaş herkese vereceğiz. Acıktınız mı? Gel. Al. Al. Heh. Gel. Heh. Tamam. Ah, öteki karabaş da geliyor. Evet yavrucuklar. Anam karabaş da geliyor. <laughs> Çek onu çek. Nasıl kaçıyorlar? Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne arıyorsun o tarafta? Bu tarafa gelmen lazım. Heh, gel. Korkudan yiyemezler şimdi. Bak.